Arkadaşlar ben Baran, bugün sizlerle Kobo Glo kutu açılımı yapıyoruz bugün. Her neyse, Kobo Glo'nun kutu açılımı geçelim. Kobo Glo'nun öncelikle e, normal Kobo'lardan ne farkı var? H D çözünürlükte E P U B desteği taşıyor. Çizgi romanlarla da uyum içinde. Şimdi açılıma geçelim. Bizi öncelikle şöyle bir Kobo karşılıyor. Hmm, jelatini var. Kobo'nun ekranı var. Onun dışında daha açılmadı. Hmm. Her neyse. Kobo'yu şu tarafa koyayım. Onun dışında karşımıza kullanım kılavuzu çıkıyor. Burada ne olacağını anlatıyor. Ve sonra bu da işte Kobo'nun uygulaması normal tablet telefonlar için. Ee, onun dışında altta bir de şarj cihazı galiba. Şarj cihazı var. Ee, onun dışında arka yüzeyi Gelenler Mobile Telefon Discovery'lerde gördüğümüz yüzey şeklinde. Ee, onun dışında fazla bir şey yok. Onun dışında şöyle bir kabı var. Yanında çıkmıyor. Hmm, şöyle onu da açtık mı? Açamadım. Her neyse. Ben o zaman Kobo'yu açıp çalıştırıp tekrar geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, o Kobo'yu çalıştırmak için başka şeyler gerekiyormuş. Ben hiç çalıştırmaya uğraşmadım. Başka bir zaman video dışında ben bunu yaparım, ayarlarım. O zaman şöyle toplayalım. Gördüğünüz olduğunuz üzere Kobo böyle bir şey. İşte kılıf. Kılıfı da böyle üstünüze koyup okumak için. Hem düşünce kırılmasın diye. Bunun yüzeyi plastik olduğu için şey gibi değil. Bunlar gibi değil. Gerçi bu daha sakat da. Bu cam, arkası da plastik. Bunun gibi metal değil. Arkadaşlar. Onun için e, şey, kılıfı gerekir.
Her neyse, başka bir kutu açılım videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Eğer kitap okumayı seviyorsanız Kobo'yu tavsiye ediyorum. Hem kitap okuma hem bir kere para verirseniz e, kitap okumak için, yani çizgi roman seviyorsanız zaten masraflıdır. Yani otuz lira, kırk lira derken e, yüzlerce liraya çıkar. Onun için Kobo alıp çizgi Kobo Glo alıp çizgi romanlarınızı buradan okuyabilirsiniz. Kendinize bakın. Başka bir e, kutu açılım videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.